Merhaba arkadaşlar. Biz en son dersimizde fiilimsi konusunu işlemiştik. Fiilimsiler demiştik arkadaşlar, fiilden isim yapan yapım ekleridir. Yani kısacası arkadaşlar fiilimsiler aynı zamanda yapım ekleri oldukları için fiilimsiler kelimeyi türetir. Yani bir kelimenin türebilmesi için biliyorsunuz arkadaşlar yapım ekini alması gerekiyor. Biz fiilimsiler için demiştik arkadaşlar, fiilden isim yapan yapım eki olduklarından dolayı arkadaşlar fiilimsiler aynı zamanda arkadaşlar kelimeleri de türetiyordu. Biz fiilimsileri arkadaşlar üçe ayırmıştık. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. En son dersimizde isim fiil ve sıfat fiilleri işledik. Zarf fiiller kaldı. Arkadaşlar biz isim fiilleri maişmak diye şifrelemiştik, kodlamıştık arkadaşlar. Ma, me, ış, iş, uş, üş ya da mak, mek şeklinde arkadaşlar farklı versiyonları da olabilir arkadaşlar. Örneklerini de sıralamıştık. Senin bu vakitsiz gelmene alışamadım demiştik. Gelmenedeki m, ma kodlamıştık arkadaşlar. Her inişin bir çıkışı var demiştik. Buradaki iniş ve çıkıştaki ış, uçlar birer fiilimsidir. Okumak insanı olgunlaştırır demiştik. Mek, mak şeklinde arkadaşlar. Ve aynı zamanda bazı isim fiil ekleri kalıcı isim yaptıkları için biz burada bunlar için artık isim fiil ekleri değildir demiştik. Dondurmadaki ma ya da sarmada yemek ismi olan sarmadaki ma arkadaşlar ya da kaymaktaki mak artık fiilimsi ekleri değildir. Biz isim fiilleri bu şekilde özetlemiştik. İki demiştik sıfat fiiller. Sıfat fiillerin diğer adı ortaçlardır. Sıfat fiilleri de arkadaşlar anası mezar dikecekmiş şeklinde kodlamıştık. An, en, ası, esi, mez, maz, ar, er, dık, dik, duk, dük farklı versiyonları da olabilir. Ecek, acak, mış, miş şeklinde arkadaşlar biz bunu anası mezar dikecekmiş şeklinde kodlamıştık arkadaşlar. Örneklerini de vermiştik sırasıyla. Gelen misafirleri yukarı kata çıkarttı. Gelendeki an, en. Annelerin öpülesi elleri var demiştik. Ası, esi. Dönülmez akşamın son ufkundayız demiştik. Buradaki mez, maz bize hiçbir şekilde çıkar yol bırakmadı. Ar, er. Gurbet elde tanıdık simaları görmek ne güzel demiştik. Tanıdık, dık, dik ya da gelecek günlerden umutluyuz. Acak, ecek. Çıkmış sınav sorularını çözüyoruz. Buradaki mış, miş bunlar birer Sıfat fiil ekleridir. Ve aynı zamanda bir not düşürmüştük. O ekin sıfat fiil eki olup olmadığını kontrol etmek için önce, sonraki kelimeye nasıl ve hangi sorularından herhangi birini soruyoruz. Sağlayabiliyorsa bu arkadaşlar sıfat fiil ekidir. Kontrol edelim. Gelen misafirler. Hangi misafirler? Gelen misafirler. Öpülesi eller. Nasıl eller? Öpülesi eller. Yani kısacası nasıl ve hangi sorularına cevap veren eklerdir. Ve kelimeyi de sıfatlaştırıyor demiştik arkadaşlar. Sonra adlaşmış sıfata değindik. Adlaşmış sıfat neydi arkadaşlar? Adlaşmış sıfat arkadaşlar bu sıfat fiil eklerinin tek başına kullanılması ya da ek almış halidir. Mesela gülü seven dikenine katlanır demiştik. Gülü seven, bakın sonraki isim düştüğü için biz buna adlaşmış sıfat diyoruz. Sonraki ismi biz ekleyebiliriz. Gülü seven insan. İnsan kelimesi düştüğü için buradaki seven kelimesi adlaşmıştır. Ya da gelen gideni aratır. Gelen kişi giden kişiyi aratır demiştik. Ve dolayısıyla buradaki isimler de düştüğü için biz buna da arkadaşlar adlaşmış sıfat diyoruz. Şimdi arkadaşlar biz fiilimsileri üçe ayırmıştık. Bir isim fiil, iki sıfat fiil, üç zarf fiil. Şimdi zarf fiilleri de yazalım. Arkadaşlar üç diyoruz. Zarf fiil. Zarf fiilin diğer ismi neydi? Bağ fiil. Bağ fiil. Arkadaşlar başka bir ismi daha var bu zarf fiillerin. Ulaçlar dediğimiz. Yani zarf fiil bazı kaynaklarda bağ fiil, bazı kaynaklarda da ulaç diye karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlar şimdi isim fiilde dedik ki kelimeye geçici isim yapar. Sıfat fiilde dedik ki kelimeyi geçici sıfat yapar. Zarflarda da arkadaşlar zarf fiillerinde de kelimeyi zarf yapar arkadaşlar. Ve dolayısıyla bütün fiilimsiler için kullandığımız özellikler zarf fiil içinde geçerli. Yani bütün fiilimsiler neydi? Yapım ekiydi. Fiilimsi olan bir kelime ne oluyordu? Türetiyordu. Ve dolayısıyla aynı şeyler zarf fiil içinde geçerlidir. Şimdi biz zarf fiillerin eklerini sırasıyla yazalım. Zarf fiillerin ekleri hayli fazla olduğu için biz bunları nasıl şifreliyoruz? Kenyalı Asiye Maden Dağı'nda ince ip arakladıkça. Yani şöyle harf şifreliyoruz. Ken yalı. Yani siz sıkıştırıyorsunuz. Kenyalı Asiye Madan Meden Dağı'nda Inca ince, Kenyalı Asiye maden dağında ince ip, ıp ya da sadece p, ıp, arak, erek, dıkça, dikçe ve arkadaşlar meksizin ya da maksızın, buna şifrede yer bulamadık. Ya da arkadaşlar A, E şeklinde arkadaşlar kodlayabiliyoruz. Yani Kenyalı Asiye maden dağında ince ip arakladıkça meksizin A, E. Bir de arkadaşlar armaz şeklinde kodluyorduk arkadaşlar. Bunlar bizim zarf fiillerimizdir. Şimdi bunlara uygun birer örnek verelim arkadaşlar. Mesela ken, sen beni dinlerken o görmüyordu. Görmüyordu. Cümlesindeki ken bir arkadaşlar zarf fiilidir. Ya da alı eli. Ben geldim geleli açmadı güller. Ben geldim geleli açmadı güller. Deki alı eli bir zarf fiildir. Ya da asiye esiye. Yine Hamit hocam, şöyle Hamit hocam beni öylesiye sevdi şeklinde örnekler de verebiliriz arkadaşlar. Buradaki esiye farklı örneklerde asiye de olabiliyor arkadaşlar. Devam edelim. Madan meden. Sana kahvaltı yapmadan, sana kahvaltı yapmadan gel demiştim. Buradaki madan meden de bir zarf fiildir. Ya da dığında diğinde. Sen gittiğinde bütün güller soldu cümlesindeki gittiğinde, buradaki dığında, diğinde de yine arkadaşlar zarf fiil örneği olarak kabul ediliyor. Inca inceye örnek arkadaşlar. Okullar açılınca, okullar açılınca herkesi bir sevgi kaptı. Oradaki ınca ince de arkadaşlar bir zarf fiil ekidir. Şuraya geçelim.
Devam edelim arkadaşlar örneklerimize. En son ınca incede kaldık. Şimdi ıp, ip diyelim. Beni gelip sordun mu? Cümlesindeki ıp, ip bir zarf fiil ekidir. Ya da arkadaşlar arak, erek. Biz bu işi severek, erek, arak, severek yapıyoruz. Yine buradaki arak, erek. Devam edelim. Dıkça, dikçe. Yine ağladıkça yeşerecek. Cümlenin devamı. Buradaki dıkça, dikçe de arkadaşlar bir zarf fiil ekidir. Devam edelim. Meksizin. Beni dinlemeksizin ön yargıda bulundu. Dinlemeksizin, maksızın, meksizin ya da devamında e a. Bunlar arkadaşlar ikili olarak kullanılır. Mesela seni seve seve dinlerim. Buradaki seve sevedeki e a. Bu da arkadaşlar bir zarf fiil eki olarak kabul edilir. Son olarak arkadaşlar son olarak arkadaşlar armaz. Bu bir kalıptır arkadaşlar. Mesela gelir gelmez seni sordu. Gelir gelmez seni sordu. Ya da bakar bakmaz ya da görür görmez şeklinde örnekler verebiliriz. Kısacası arkadaşlar zarf fiil, bakın zarf fiil, zarf fiil bir fiilin, bir fiilin durumunu ve zamanını bildirir. O fiilin durumunu bildiren nasıl sorusuna cevap verir. Zamanını bildiren ne zaman sorusuna cevap verir. Hani dedik ya sıfatlarda hangi ve nasıl sorularıyla bunu kontrol ediyoruz. Burada da arkadaşlar nasıl ve ne zaman sorularıyla kontrol ediyoruz. Sen beni dinlerken o görmüyordu. Ne zaman görmüyordu? Sen beni dinlerken. Ben geldim geleli açmadı güller. Ne zaman açmadı? Ben geldim geleli. Şeklinde arkadaşlar hepsine teker teker sorabiliriz. Yani kısacası bir fiilin durumunu ve zamanını bildirir zarf fiiller.